Yani buyurun. İki, iki değerli.
Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yüz dördüncü yılı. Bu vesileyle bu toprakları vatan yapan ecdadımızı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi saygıyla, minnetle, şükranla anıyoruz. Siz sevgili gençlerimizin yolu bahtı açık olsun. Az önce taşıdığımız şehitlerin kanlarından alan beyaz ay yıldız al bayrağımızı inşallah sonsuza dek dalgalandıracağız. O yüzden bu memleketin kıymetini bilmek lazım. Geçmişimizi unutmamak lazım. Rabbim birliğimize, dirliğimize, kardeşliğimize, beraberliğimize göz dikene de fırsat vermesin.